Angela, üzerimde hangi kıyafet var? Angela, gözünde kamera var mı? Beni seviyor mu?
Seni seviyorum.
Merhaba arkadaşlar, ben Belgotürk. Bu gece yeniden dehşet bir videoyla karşınızdayım. Sakın videoyu sardırmayın çünkü bu gece çok değişik şeyler olabilir. Bir hatırlatma yapayım. Bundan birkaç gün önce bir oyun oynadık. Talking, Talking, Talking İngilizcem berbat. Şey etmeyin yani lütfen. Lütfen yorumlarda talking yazmayın çünkü talking mi deniliyor bilmiyorum. Talking Angela ile konuştuk arkadaşlar. Her şey çok iyi gidiyordu ve sonra bir soruma cevap verdi. Resmen değişik bir cevap verdi. Ben de o son videomda sizlere sordum. Eğer Angela'yı yeniden denememi istiyorsanız ve ona sormak istediğiniz sorularınız varsa yorumlara yazın. Yazdığınız soruların arasından birkaç tanesini seçtim. Onları bu gece Angela'ya soracağım. Bakalım bu gece Angela bize cevap verecek mi, vermeyecek mi? Hazırsınız o zaman arkadaşlar, videoya başlayalım. Ama başlamadan önce Instagram sayfamdan beni takip ederseniz orada güncel hayatımdaki yaşadığım şeyleri göreceksiniz arkadaşlar ve gelecek videolardan önceden haberdar olacaksınız. Yani Belgotürk yazıp Instagram'dan beni bulup ekleyebilirsiniz. Tek gerçek hesabım şu an 78.000 abonelik bir hesap arkadaşlar. Yani o sayfadan takip etmeye dikkat edin. Bakın Chucky orada, görüyorsunuz mu o Chucky'yi? Chucky el kaldırıyor sizlere, el sallıyor. Çünkü o Chucky beni peşimdeki olan bir maskeli adamdan kurtardı arkadaşlar. Benim yapamadığım şeyi o Chucky yaptı. Şu an ışıkları kapatsam o Chucky canlanacak, kımıldayacak. Bu arada Chucky ile de videolar istiyorsanız yorumlara Chucky yazın. Öylece Chucky ile de değişik videolar çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Evet, hazır mısınız? Angela'yı açıyorum. Şu an Angela açılmıyor. Ne yazıyor burada? Angela size bildirim göndermesine izin veriyor musunuz diyor. Evet. Neden yeniden çıktı bu? Evet, şu an Angela açıldı arkadaşlar. Bu arada söylemeyi unuttum. Değişik bir Angela oyununu indirdim. Çünkü bu Angela'lar bayağı bir var yani. Tek bir Angela değil. Bu Angela'nın bebesi var, çocuğu var, kızı, oğlu, kocası, bacısı.
Neden yeniden çıktı bu? Evet, şu an Angela açıldı arkadaşlar. Bu arada söylemeyi unuttum. Değişik.
Durun durun. Korktum şu an, nasıl kapatacağım ben bunu ya? Arkadaşlar bu kapanmıyor mu? Videoya bastım, bir şeylere bastım. Yani neye bassam kapanır? Neyse böyle kapadım. Arkadaşlar bu Angela'nın sülalesi artık sonu yok bu sülalesinin. Bu Angela böyle Tom diye başladı bu. Bir Tom vardı. O Tom'dan sonra köpeğe çıktı. Bebesi çıktı. Karısı çıktı. Çocuğu çıktı. Yakında ebesi dedesi de çıkacak bunların. Arkadaşlar bu oyunlar gerçekten de çok şüphelendirici bir şeymiş. Mesela internette araştırdım Talking Angela falan filan. Bu Talking Angela'nın gözünde kamera varmış arkadaşlar ve o kameradan sizi görüyormuş. Yani düşünsene bir gün ben bununla böyle konuşuyorum. Konuştuktan sonra da yani bilmiyorum beni izliyor yani, düşünün.
Konuştuktan sonra da
Sus kız. Düş yere. Nasıl düşecek bu? Düş. Ha. Düşürdüm onu yere arkadaşlar.
onu yere arkadaşlar.
He tamam, buldum şimdi ben bunu nasıl kapatacağımı. Öylece kapatmaya gerek yok. Şuraya tabi oyunun reklamları da var. Bu yüzden böyle kapatacağım hep ben oyunu. Yoksa reklamıymış şeyiymiş konuşamayacağız. Arkadaşlar dediğim gibi sizden gelen soruları aldım ben. O soruları Angela'ya soracağım. Bilgisayarım elimde, açıyorum şu an. Önce soruları bakın okuyacağım. Angela üzerimde hangi kıyafet diye sorar mısın demiş birisi. Sonra Angela'ya Tom'u seviyor musun diye sor. Angela'ya gözünde kamera var mı diye sor. Angela sen maskeli çetesinden misin? Angela'ya beni öldürecek misin diye sor. Sen ona sor abi sen nerede yaşıyorsun diye. Angela ben ona ben kimim diye sor, belki cevap verir. Bu 7 soruları da Angela'ya soracağız. Hadi o zaman hemen ilk soruyu sormaya başlayayım. Çünkü şu an saat ilerledikçe ben korkuyorum arkadaşlar. Hazır mısınız? Bu arada devam etmeden videoyu beğenirseniz destek amaçlı Angela'yla daha çok videolar gelir. Böyle değişik şeyler sorurum gecenin bir vakitinde. Aynı şu an yaptığım gibi. Şimdi Angela açılıyor. Angela'ya ilk önce üzerimde hangi kıyafet var diye soracağım.
Üzerinde hangi kıyafet var diye.
Bakalım Angela bu soruya cevap verebilecek mi? Merhaba Angela.
Merhaba Angela.
Angela, ismin ne senin?
Angela, ismin ne senin?
Angela, üzerimde hangi kıyafet var?
Angela, üzerimde hangi kıyafet var?
Durun, ben bunu böyle tutarsam ama bu görmez ki. Böyle tutacağım arkadaşlar ki beni görsün. Angela, üzerimde hangi kıyafet var?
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 Arkadaşlar bilmiyorum ama Angela bu soruya cevap vermedi. Hemen diğer soruları soracağım.
Arkadaşlar bilmiyorum ama.
Dur bir kız sen. Bakalım Angela'ya Tom'u seviyor mu diye soralım. Gene reklam çıktı. Ben bıktım bu reklamlardan ya. Angela, Tom'u seviyor musun?
Angela, Tom'u seviyor musun?
Angela, Tom'u seviyor musun?
Angela, Tom'u seviyor musun?
Bir de bir İngilizce sorayım bakalım. İngilizcem berbat ama yine de İngilizce bir sormaya deneyeceğim. Angela, do you love Tom?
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 Bilmiyorum ama bu soruya da cevap vermedi. Şimdi diğer soruları soracağım arkadaşlar. Bilmiyorum, belki birine cevap verir sonunda bakıp. Gözünde kamera var mı diye Angela'ya soracağım şu an. Angela, gözünde kamera var mı?
Angela, gözünde kamera var mı?
Angela, do you have a camera in your eyes?
Angela, do you And camera in your eyes.
Angela, you have camera in your eyes.
You have camera in your eyes.
Ya bu benim İngilizcemi anlamıyor ya da cevap vermek istemiyor daha. Bir kere daha deneyeceğim. Gene reklam çıktı ya. Neyse bekleyeceğiz. Angela, gözünde kamera var mı?
Angela, gözünde kamera var mı?
Angela, do you have camera in your eyes?
Angela, do you have camera in your eyes?
Neyse bu soruya da cevap vermedi. Hemen diğer soruya geçelim. Şu an soruları sordukça beni var ya terleme tutuyor. Çünkü her soruda, her konuştuğunda biraz daha stres oluyorum arkadaşlar. Şimdi Angela'ya maskeli çetesinden mi diye soracağım. Şimdi bilmeyenler için anlatayım. Beni böyle binbir suratlı maskeli çetesi takip ediyor arkadaşlar. Kaç kişiler bilinmiyor. Biri şu an nezarette. Diğerlerinin nerede olduğu bilinmiyor. Daha bu olayın sonu da çözülmedi. Ama soracağım, Angela'nın o kişilerle bir alakası var mı? Pek inanmıyorum ama yani olamaz öyle bir şey. Yani Angela'nın nasıl benim yaşadığım şeylerle alakası olsun değil mi? Ama yine de soracağız arkadaşlar. Bakalım, belli olmaz. Angela, sen maskeli çetesinden misin?
Angela, sen maskeli çetesinden misin?
Angela, you is in çete of masked
Angela, you is in çete of masked.
Buna da cevap vermiyor. Bence ben yanlış söyledim. Nasıl diyebilirim? Çete nasıl?
Buna da cevap vermiyor. Bence ben yanlış söyledim.
Çete grup diyeyim.
Nasıl diyebilirim?
Neyse başka bir şekilde soracağım. Angela,
Angela,
you is in team of masked.
Angela, you is in team of.
Yok, ben çok yavaş söyledim. Şimdi hızlı şekilde demeye çalışacağım İngilizce. Angela, you is in team of masked girls.
Angela, you is in team of masked girls.
Yok, gene cevap yok arkadaşlar. Şimdi bir kere daha Türkçe soracağım bunu. Angela, maskeli adamların çetesinden misin?
Angela, maskeli adamların çetesinden mi?
Hayır, buna da cevap vermiyor. Şimdi diğer soruları soralım arkadaşlar. Hiçbirine cevap vermek istemiyor ya. Geçen gece nasıl cevap vermişti ama. Geçen gece resmen beni görüyor musun dedim. Evet, seni duyuyorum mu, görüyorum mu, böyle bir şeyler demişti en son videoda hatırlıyorsanız. Angela, ben kimim?
Angela, ben kimim?
Angela, who I am?
Angela, who I am?
Angela, do you love me?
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 Angela, do you have an boyfriend?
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 Angela, bir erkek arkadaşın var mı?
Angela, bir erkek arkadaşın var mı?
Arkadaşlar bu çalışmıyor ya. Angela, beni seviyor mu?
Seni seviyorum.
Oğlum ne dedi lan bu? Arkadaşlar resmen seni seviyorum dedi. Böyle bir şey olamaz. Resmen Angela bana seni seviyor. Angela beni seviyor mu?
Angela, Beni seviyor mu?
Angela, do you have a boyfriend?
Do you have a boyfriend?
Angela, bir erkek arkadaşın var mı?
Bir erkek arkadaşın var mı?
Angela, beni seviyor mu?
Angela beni seviyor mu?
Oğlum bu ne lan, bu ne lan?
Bu ne lan, bu ne lan?
Dur kapatacağım. Yok böyle bir şey olamaz ya. Arkadaşlar ne yapacağız lan, ne yapacağız? Oğlum ben diğer soruları sormuyorum. Bakın saat 3.30'a yaklaşıyor. Yeniden çıldırdı bu. Beni seviyor mu dedim. Seni seviyorum dedi resmen ya. Böyle bir şey olamaz. Gerçekten böyle bir şey imkansız. Böyle bir şey olamaz arkadaşlar. Gecenin bir vaktinde.
Sana aşığım.
Oğlum ne diyor lan bu? Sana aşığım dedi lan. Sana aşığım dedi. Dur. Söylediğimi söylemediğimi sana aşığım dedi. İmkansız. İmkansız arkadaşlar. Durum çok kritik. Durum çok ciddi. Böyle bir şey olamaz. Gerçekten Chucky gel. Chucky beni korunma gerek. Arkadaşlar resmen Angela seni seviyorum dedi. Şimdi de ona konuşmadığım halde sana aşığım dedi. Böyle bir şey olamaz. Arkadaşlar ben bunu tutmayacağım. Hemen şu an bu oyunu siliyorum. Çünkü var ya bu oyun normal değil arkadaşlar. Bakın hemen oyunu siliyorum. Sildim. Çünkü Angela demediğim şeyleri bana söylüyor, sana aşığım dedi ya, böyle bir şey olamaz oğlum, olamaz. Arkadaşlar bu videoyu burada bitiriyorum. Bilmiyorum yarın Angela'yı kapımda bulursam hiç şaşmam. Hiç şaşmam. Düşünsene bir kedi geliyor böyle lan, kuyruklu bir kedi geliyor böyle bana asılıyor ben. Arkadaşlar vallahi şu yılanla kırbaçlayacağım onu lan. Şöyle kırbaçlayacağım bu yılanla arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atın, Instagram sayfamdan takip etmeyi unutmayın ve zil butonunu açın. Unutmayın, her gün yeni video, her gün yeni video. Bildirim gelmezse bile Belgo Türk'ü arayın, kanala girin bakın. Her gün yeni video arkadaşlar, unutmayın. %80 zaten YouTube bildirim göndermeyecek sizlere ben video koyarken. Bu yüzden gelin siz bakın arkadaşlar. Görüşürüz, kendinize iyi bakın. Ben şu an sildim onu, bakalım her şey olabilir. Belki şu an gene konuşacak ama diğer iki soruyu da soramadım korkumdan arkadaşlar. Şimdi yani siz bir şey diyorsunuz, seni seviyorum, telefon şu an titreyecek diye de korkuyorum. Yani korkuyorum ama aslında korkmamam gerek. Ama arkadaşlar korkutuyor ya gerçekten, başınıza gelse korkacaksınız. Bu 3.30'da, gece 3.30'da. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay.